Fatih Terim'in o lafı hiç unutmam. Günler 20, 48 saattir. Senin lafı, sen beni uyandırdın.
Evet hocam.
Fatih Hoca. Ne demiştik? Torunlarımıza kariyer, karizma, apolet bırakırken de yaptığın her hareketin, hele hele böyle kritik bir hareketin içinde tutarlı. Bu tutarlı bir hareket falan değildir. Sonra öğrendim. Galatasaray şu anda Jupp Heynckes'i yedekte bekletiyor. Önce inanmadım bu bilgiye.
PAOK'un hocası şu anda.
Efendim?
Jupp Heynckes yanlış hatırlamıyorsam şu anda PAOK'u mu çalışıyor? Belki ben yanlış hatırlıyorum.
Hayır, hayır.
Pardon.
Bayern Münih eski hocasından bahsediyorum.
Heynckes.
Yok tamam, ben yanlış anladım.
Yok yok, boşta.
Boşta.
Boşta, pardon.
O her ne kadar Alman basınında ben artık antrenörlük hayatımı bitirdim dese de aldığım çok ciddi bilgi. %100 doğrudur diye mi? Zaten %100 doğru olsa olur iş. Aldığım bilgi Jupp Heynckes'in şu anda Galatasaray açısından yedekte beklediği. Tabii Jupp Heynckes yedek bekleyecek falan bir hoca değil. Yedek lafı yanlış oldu belki. Ama Heynckes belki yeni bir heyecan,
Yok yok. İkna edilmeye çalışılıyor diyebilirsin.
yeni bir heyecan arayıp o Bundesliga'nın şampiyonu, o büyük Bayern Münih hoca, çünkü orada başardı, çok şey başardı.
Evet.
Dönüp Türkiye'de Galatasaray'la, yani sanki Derwall'in o döneminin tekrarı gibi.
86.
Hocam bir şey söyleyeyim mi orada?